Siyah Ekran Masalları Gökyüzü Çocuğu. Bir zamanlar, yüksek binaların gölgesinde, kalabalık bir şehirde yaşayan Ela adında küçük bir kız varmış. Ela sıradan bir çocuk gibi görünse de, kalbinin derinliklerinde herkesten sakladığı büyük bir sırrı varmış. O, rüzgarın fısıltılarını duyabilen, yıldızların ışığını hissedebilen bir süper kahramanmış. Ela'nın gücü henüz kimse tarafından bilinmezmiş. Okula gidip gelirken, sessizce başkalarına yardım edermiş. Bir keresinde, yolda kaybolan bir yavru kediyi gökyüzündeki kuşlardan aldığı haberlerle sahibine kavuşturmuş. Başka bir gün, yaşlı bir teyzenin düşürdüğü çantasını, kimse görmeden, rüzgarın kanatlarına bindirip geri vermiş. Şehirde insanlar, görünmez bir iyilik meleği olduğundan söz edermiş. Bir gece gökyüzü aniden kararmış, bulutlar birbirine çarpar gibi gürültüler çıkarmaya başlamış. Şehrin üzerinde dev bir gölge belirmiş. Bu, kötü kalpli kara bulut kralıymış. Onun gücü, insanların umutlarını çalmak, gökyüzünü sürekli griye boyamakmış. İnsanlar güneşi göremedikçe mutlu olamaz, içleri kararırmış. Kara Bulut Kralı, şehirdeki ışıkları söndürerek herkesi korkutmak istemiş. Ela, odasının penceresinden gökyüzünü izlerken kalbi hızla çarpmış. Artık zamanı geldi, demiş kendi kendine. Korkularımı bir kenara bırakıp gerçek gücümü göstermeliyim. O anda yıldızlar ona göz kırpmış. Rüzgar saçlarını okşayarak yanındayız demiş gibi esmiş. Ela, pelerinini almış ve gizlice çatıya çıkmış. Ellerini gökyüzüne kaldırınca, yıldız ışıkları avuçlarında parıldamaya başlamış. Sonra gökyüzüne doğru yükselmiş, rüzgarın kanatlarında süzülerek Karabulut Kralı'nın karşısına dikilmiş. Karabulut Kralı kükremiş. Sen kimsin küçük kız? Bu karanlığı durdurabileceğini mi sanıyorsun? Ela cesurca cevap vermiş. Ben, insanların umudunu koruyan gökyüzü çocuğuyum. Senin karanlığın, onların ışığını söndüremez. Karabulut Kralı büyük bir fırtına koparmış. Gök gürlemiş, şimşekler çakmış. Ama Ela, yıldızların gücünü kalbine çağırmış. Her bir yıldız, bir çocuğun gülüşü gibi parlamış. Işıklar birleşerek dev bir gökyüzü kalkanı oluşturmuş. Karabulut Kralı ne kadar uğraşsa da bu ışığı söndürememiş. En sonunda Ela, rüzgarın yardımını istemiş. Rüzgar, bütün gücüyle Karabulut Kralı'nı şehirden uzaklara savurmuş. Karanlık bulutlar dağılmış, gökyüzünde pırıl pırıl yıldızlar görünmüş. Şehir yeniden ışığa kavuşmuş. İnsanlar sabah uyandıklarında gökyüzünün tertemiz olduğunu görmüş.
Güneş gülümseyerek doğmuş. Herkesin kalbinde yeni bir umut filizlenmiş. Ama kimse kahramanın kim olduğunu bilmemiş. Sadece rüzgarın fısıldadığı küçük bir sırrı duymuşlar: gökyüzü çocuğu sizi koruyor. Ela ise odasına dönüp yatağına uzanmış. O gece huzurla uyumuş. Çünkü bir süper kahraman olmak, sadece büyük savaşlar vermek değilmiş, bazen bir kalbi mutlu etmek, bazen de bir gülüşü korumakmış. Ve o günden sonra şehirde bir efsane dolaşır olmuş. İnsanlar birbirine, ne zaman karanlık gelse, gökyüzü çocuğu ortaya çıkar, ışığı geri getirirmiş.